Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. İki tane kart deneyeceğiz. Zaha ve diğer kartımız da Milinkovic Savic. Bu SYK kartı özellikleri bu şekilde. Boost basmadan acayip hızlanması oldu. 100 boost bastık. Özür dilerim, 120 hızlanmaya ulaştı. Derece basmadan acayip hızlanması var. Hızlı süratli bir kart. Ulan dedik bu nasıl bir kart ya? Acayip hızlıdır herhalde falan dedik ama oynarken şimdi göreceğiz nedenlerini, nasıllarını. Ben de yani kendimi böyle çok her kişiye çöp demek falan demek de istemiyorum ama şimdi göreceğiz arkadaşlar ya. Nasılmış, iyi miymiş, kötü müymüş. Gollerini tabii ki ilk önce videolarda atıyoruz. Gollerini bayağı gol attım. Bunu acaba 15-20 derece basarsak 140'ları falan görür mü hızlanması? Acayip hızlanır mı? Orasını da tam kestiremiyorum. Evet, buradan aldı. Rahat fake shoot, bir tane çalım, hemen sağ ayağıyla golünü bıraktı. Ama böyle bazı pozisyonlar gelecek şimdi. Acayip pozisyonları çıktı. O kadar vuruş gücü iyi değil. Falsosundan kesmişler. Kalenin önünde çok acayip goller de kaçırıyor. İş yapar mı? Yapar arkadaşlar. Çok öldürmeyelim kartı. Hızı var. Bilekleri çok ince, çıt kırıldı var. Bazı ince çekişleri, topları çekemiyor. Onları da ilerleyen pozisyonlarda göreceğiz birlikte. Bu gollerini bu ceza sahası içinden yapabiliyor yani. Bunları da yapsın zaten bir zahmet. Ama böyle acayip vuruşunu ayarlaman lazım. Kartla oynuyor oynuyor. O da senin el becerinle kartı çözersin. Buraları yaparsın. Anladın mı? O seninle ilgili bir durum bence. Yani kartla oynuyor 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 ne yaparsın? Vuruş gücünü falan anlarsın. Birazcık eğimini anlarsın. Oralarda yaparsın. Ama böyle gelişine gözlerin kapalı vurdun mu kaçırıyor bazılarını arkadaşlar ya. Kaçırıyor. Ben yaptım. Burada bunları yapıyor. Her kart yapıyor zaten. Yapamadığı pozisyonları gelince anlarsınız oraları görünce. Zaha. Hızlı bir kart. Bilekleri o kadar çok güçlü olmadığından dolayı çekişlerde takılıyor diyeyim. İş görür mü? Bence görür. Ama öyle çok ağam şahım mük bir kart diyemem abi ben buna. Bak burada mesela vurdu. Bu birinci pozisyondaydı. Kaçırdı. Bunu yapması lazımdı. Şimdi bir tane daha geldik burada. Bak burada çektim. Bir daha yakaladım. Bak net pozisyon. Kadraja girmiş, son sürat vurduk. Burada bir tane daha kaçırdı. Burada yine kurtuldum. Bak netin neti. Netin netini kaçırdım burada. Anladın mı? Falsodan kesmişler bunun. Çok döndüremiyor bileğini. Bunu işte oynuyor oynuyor sen bu kartla artık. Onu çözeceksin. De geleceksin de yani gözlerin kapalı atamaz. Burada bir tane daha sol ayakla vurdu. Zaten sol ayağı o kadar iyi değil. 3 reytingli. Soldan vuramıyor ama sol ayağıyla da golünü attım arkadaşlar kornerden. Onu nerede? İlerlerde demek ki. Burada tekrardan aldı. Bir daha çekti.
Burada bir tane daha yaptı. Geldi. Kaleyi karşısına aldı, vurdu. Bak burada da sağ ayağıyla atamadı mesela. Şutu çöp bence. Şutu çöp. Burada vurdu. Kaleci çıkardı. Falsosu da çöp bence. Falso da yok. Hız var. Gol yapar mı? Yapar. Bak burada net bunlar ha, bu pozisyonlar. Bunlar net abi. Kaleyi karşısına almış. Sağ ayağıyla plaseyi vuruyorum. Yüksek ayak reytingiyle ama atamıyor bunları. Bak burada bir daha geldi geçti. Gökkuşağı olması biraz sıkıntılı, ben sevmiyorum. Rulet olsa bir tık daha iyi olurmuş. Burada da açıktan alıp gittiklerini, gidemediklerini falan, top kaptırdıklarını göreceğiz arkadaşlar. Çekişlerinin sıkıntılı olduğunu zaten ayaklarının inceliğinden anlayabiliyorsunuz. Çok önceden rakip sana gelirken yapacaksın ki bir anda oturtturabilesin çalıma. Burada bir kere daha çekti, aldı. Mümkün değildi zaten oradan çıkaması. Burada kurtuldu. Bir tane daha kurtuldu. Bir de çekti. Vurdu, o da savunmaya denk gelmiş. Wilfried Zaha. Kartı görünce abi insanı diyorsun ki lan bu nasıl kart? Üf püf diyorsun. Kartla oynamaya geliyorsun. Adamdan çalmışlar resmen. Yani bir bina yapıyorsun. Nasıl böyle yıkılır diyorsun. Binanın dışını görüyorsun ama kumundan mumundan çalmışlar diyorsun ya mesela. Binanın dışı güzel gözüküyor ama içine giriyorsun demirleri gözüküyormuş gibi hissediyorsun. Bu kartlar da onlar gibi arkadaşlar. Karta bir bakıyorsun, of hıza bak diyorsun. Sağ ayak reytingi de var. İşi görür diyorsun. Tam oynuyorsun. Bir bakıyorsun çıt kırıldı çıkıyor. Topu çekiyorsun takılıyor. Sağ ayakla vuruyorsun avuta gidiyor gibi falan. Bu kartı ben yayındayken polis için 80'lik temel kartının 140 hızlanmalı gibisini düşünün arkadaşlar dedim. Bana göre öyleydi. Milinkovic de böyle hızlanma vermemişler. 5-5 ayak reytingi var. Rulet yapıyor. Çok yavaş bir kart. Derece basılınca iş yapabilir bence bu. Ya Royce falan varsa geçmenize gerek yok. 1.91 boyu var. Sol ayağını daha çok sevdim ben. Sol ayakta vuruşları çok hoşuma gitti. Gol attım ama hızlı alıp gideyim dersen böyle çok süratli iş yapmaz ama MO ile de ne kadar pozisyon geliyor ki? Yani iş yapar bu bence. Gen basarsanız düşünülebilir. Ama şimdi derece aktarımında da yani 20 tane bunu aktarırsın. Bir sonra etkinlik gelir. Bence derece aktarmadan kullanın. Çünkü yarın bir gün satarsınız, sıkıntı olur. Nasıl yapacağım bir daha? Şimdi toz geliyor. Nasıl bir daha değiştireceğim 20 tane dereceli oyuncunu? Sıkıntı yaratabilir diye ben size nacizane öneri vereyim. Ama bunları çok iyi yapıyor. Sol ayakla çok güzel vuruyor. Sağ ayakta da vuruyor. 5-5 ayak reytingi var ya. Vuruşları çok güzel.
Buralarda bir iki çalım yapıp bir rahat fake şut yapıp sağa sola bırakırsanız daha çok faydalanabilirsiniz gibime geldi. Savic. MO gelseymiş bu özelliklerle ve Valverde'nin hızı 90 ya. O hızı buna verselermiş bu kart efsane olurmuş. Zaten bu MO geldi mi daha çok iş yapıyor. MO getirmişler bu sefer. Bunu beğendim ya. O kadar kötü bir kart değil. ZAHA da o kadar kötü bir kart değil aslında ama yani geçmeye gerek yok. Ben Sterling'den Zaha'ya niye geçeyim? Millet Martial kullanıyor. Niye geçsin? Atıyorum yani. Kluivert'ı yapmış mesela. İşte Ansu Fati'yi yapmış, sol tarafta SLK oynatıyor. 20 dereceli. Niye geçsin yani adam bir daha Zaha'ya? Onlar için konuşuyoruz ama paketten çıktıysa ne bileyim yani düşük kartlarla oynuyorlarsa öyle daha çok iş yapabilir. Burada orta sahadan aldı gidiyor mesela. Hızı pası verdi. Bilekleri de fena değil. Savic iyiymiş aslında. Kullanılır yani düşük kendi kadroda da çıkanlar varsa, kötü kartları olan varsa vuruş gücü de var. Savic'i kullanabilirler. Dereceli hali daha da güzel olurmuş aslında. Evet. İki tane kartımız böyle. Şimdi pazarda bunlardan çok var. Alıp denilebiliyor ama satılamıyor. Rafinha'yı falan da deneyecektik ama ben bundan sonra Valverde'yi çekmeyi düşünüyorum. Çünkü onu kadromda düşünüyorum. Bakalım Valverde'yi alabilecek miyiz? Valverde düştüğü anda hemen alıp onun denemesini atacağım. Bundan sonra çok merak ediyorum. Çünkü Gerrard'la falan oynuyoruz. Özellikleri çok hoşumuza gitti. İnşallah oyun içi performansı da Valverde'nin bu güzellikten daha da güzel olur diyorum. Bu videoyu sonlandırıyorum. Açıklama kısmında çekiliş videomuzun linki var. Oradan siz de kuralları yaparak katılabilirsiniz diyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.